Neyse ki teknoloji var. En azından kaybolanların tamamını dijitalde görebiliyoruz.
Bakın şu parça bizde var. Şu bütünleştiriliyor, şu da var. Selvi ağacı, çintemaneler, Hatayi, Rumi, bütün üslupları, Sazolu üslubu ki çok güzel bir üsluptur. Hepsi şurada görüyoruz mevcut bize zaten. Bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam ya otuz dört ya otuz yedi tane ayrı Çini desen varmış ama tabii elimizde yok maalesef tahmini edilen onlar.
Tarihçesini incelerken evet ama burada birebir şahit olunca daha çok içim yandı diyebilirim. Ya mirasımızı korumamız lazım. Gençlerimize de çocuklarımıza da bunları anlatmamız lazım. Bence buraları görmeden ben dahil kimse kıymetini anlayamayacak. Çocuklarımızı buraya getirin derim. Anne olarak hepimiz birbirimize böyle örnek olabiliriz belki.